Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd, ed-dersul rabi'u ve's-selâsûn, otuz dördüncü ders. Fir-rü'ye, rüya ile ilgili ve eskârihe, bir de zikirleriyle ilgili olacak. bin beş yüz ikinci hadis-i şerif. Raval Buhari, İmam-ı Buhari rivayet ediyor. An Ebi Hüreyre radıyallahu anhu, sahabe Hazreti Ebu Hureyre'den. Kal, Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh buyuruyor ki, Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dediğini işittim. Sallallahu aleyhi ve sellem lem yebqa, kalmayacak minen nübüvveti, peygamberlikten, illel mübeşşirat, ancak müjde verenler kalacak. Yani hani peygamberimiz son peygamber olma hasebiyle peygamberlik bitti. Artık kıyamete kadar kalacaklar mübeşşirattır. Kalu, sahabeler dediler ki ve mel mübeşşirat? Mübeşşirat nedir? Kal sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki er-rü'ye salihe, sadık rüya. Doğru rüya. İze ihtarebe zaman, zaman yaklaştığı zaman, ahiret, kıyamet zamanı yaklaştığı zaman, lem teket rü'yel mu'mini tekzib. Yani neredeyse müminin rüyası hiç yalan çıkmayacak. Müminin gördüğü rüyalar sadık olacak. Yani akşam bir rüya görecek, ertesi günde o rüyanın gerçekleştiğini görecek. Ve rü'yel mu'min, müminin rüyası da ciz'un min sittin ve arba'ine cüz'en minin nübüvveti. Müminin rüyası peygamberliğin kırk altı cüz'ü var peygamberliğin. O kırk altı cüzden bir cüzdür. Yani peygamberlik kırk altı bölüme ayrılıyorsa o müminin gördüğü rüya da o kırk altı bölümden bir bölüm oluyor. Malum peygamberler de sadık rüya görüyorlardı. Hatta mesela İbrahim Aleyhisselam rüyasında gördüğü oğlunu kes diye, hani kimse bunu uygulayamaz. Normalde bizdeki rüyalar öyle değil. Ama peygamber rüyası sadık olduğu için onu bir emir telakki etti ve bir imtihandı. Oğlunu götürdü kesmek için.
İşte e, peygamberlik bittikten sonra geriye kalacaklar mübeşşirattır. O mübeşşiratlar da rüya-i salihe, salih, sadık rüyalardır. Özellikle ahir zamanda müminin gördüğü rüya neredeyse yalan çıkmayacak, doğru çıkacak ve akşamleyin bir rüya gördüyse ertesi gün onun gerçekleştiğini görecek. Ve fi rivayetin, başka bir rivayette de azdakukum rü'ye, rüyası ne kadar sadık olursa azdakukum hadise, konuşması da o kadar sadıktır. Yani bir insanın rüyasının doğru çıkması o adamın da sözünün de doğru olmasına işarettir. Hani mesela yarın böyle rüya gördüm ki yarın böyle bir şey olacak. Ertesi günde böyle bir şey olsa demek ki bu adam normal normal zamanlarda da yalan konuşan bir adam değil, sadık, doğru konuşan bir adamdır. bin beş yüz üçüncü hadis-i şerif. Men ra'ani fil menem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki her kim beni uykuda görürse feseyarani fil yakazati, beni canlı da görecektir. Yani burada değişik manalar verilmiş. Ee, beni canlı da görecektir demek o adamın Müslüman olacağı, Müslüman olarak öleceğine ve cennette beni görmeye nasip, müşerref olacağına işarettir. Bir mana öyle vermişler. Bir mana da demişler ki tabi bu çok büyük müjdedir. Rüyada sallallahu aleyhi ve sellem'i gören iman üzerine öleceğine işarettir. Bir mana da demişler ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayattayken o dönemde onu kimileri rüyasında görmüş ve o rüya neticesinden sonra da gelmiş sallallahu aleyhi ve sellem'i canlı görmüş ve ona iman etmiştir. O diğer bir rivayet de var zaten. اَوْ كَأَنَّمَا رَآنِ فِي الْيَقَزَةِ. Yani beni rüyasına göre sanki canlı görmüş gibidir. Niçin? La yetemesselu şeytanu bi. Çünkü şeytan benim suretime giremez. Demek ki şeytan başkalarının suretine girebiliyor. Ama peygamberin suretine girmeye ona müsaade edilmemiş. Toprak da öyle mesela. Toprak e, insanların cesetlerini yiyor ama peygamberlerin cesetlerini yeme, yemesine ona müsaade edilmemiş. Demek ki sallallahu aleyhi ve sellem'i rüyasında gören onu gerçekten görmüş demektir. bin beş yüz dördüncü hadis-i şerif. İzâ râ ahadukum ru'ya yuhibbuhâ. Sizden birisi sevdiği bir rüya görürse Fe inneme muhakkak ki hiye o rüya minallahi teala, Allah'tandır. Felyahmedillâhe aleyha, o rüyanın mukabilinde Allah hamd etsin. Ve la yuhaddissu biha, o rüyayı anlatmasın. İlle men yuhibbu, sadece sevdiği insanlar. Hani sevdiği en azından onu haset etmeyeceği biliyor, kıskanmayacak. Onun o rüyasına o da sevinecek. Ve izâ râ gayre zâlike mimme yekrahu, sevdiği rüya değil de onun dışında mimme yekrahu, sevmediği bir şey gördüğü zaman fenneme hiye mineşşeytan, muhakkak ki o rüya şeytandandır. Felyestaiz min şerriha, o rüyanın şerrinden Allah'a sığınsın. Allah'tan yardım dilesin. Ve la yezkurha li ahadin, hiç kimseye onu anlatmasın. Yani sevdiğine de anlatmasın, sevmediğine de anlatmasın. Fe inne muhakkak ki o la tedurruhu, ona zarar vermez. Demek ki zarar vermemek için ne yapılması gerekir? Onun şerrinden Allah'a sığınmak gerekir ve hiç kimseye anlatmamak gerekir. Ed-dersul hamisu ve selâsûn, otuz beşinci ders. Fi fadl-i içtimai ale zikrillahi teala. Allah Teala'nın e, zikretmek için toplanmanın faziletiyle ilgili. Yani bir insanlar toplanıyorlar. Onların toplanma gayesi zikrullah, Allah'ı zikretmektir. İşte bu yaptıkları iş çok faziletli bir iştir. Bu dersimiz de onunla beraber, onunla ilgili olacak. Kâle Allahu Teala, Hazreti Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede buyuruyor ki: Vazbir, sabret, nefseke, nefsini, ma'allezine, o kimselerle beraber ki yed'ûne rabbehum, onlar Rabbine dua ediyorlar. Bil gadâti vel aşiyyi, sabah akşam, ve onların maksadı da yuridûne vecehehu, Allah'ın rızasını. Veç normalde yüzdür. Yüzden maksat rızadır. Yani Allah'ın rızasını talep ediyorlar. İşte onlarla beraber ol. Onlarla beraber sabret. Yani insan bazı ibadetler tabii nefsinin hoşuna gitmiyor. Onun için ne yapması lazım? Cehd etmesi lazım. Gayret göstermesi lazım. Sabretmesi lazım. Ee, ne yapacak? Yürüdüğüne vecihallah, Allah'ın rızası için ona şey yapacak. O, onlarla beraber, o salih insanlarla beraber olacak. bin beş yüz beşinci hadis-i şerif. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: İnne lillahi teala melaike, muhakkak ki Allah'ın melekleri var.
Ne yapıyor o melekler? Yetufune fit turuki. Yollarda, yani dünyanın yollarında geziyorlar, dolaşıyorlar. Ne için dolaşıyorlar, geziyorlar? Yeltemisune ehle zikri. Zikir yapacak yapacakların, o zikir ehillerin onları arıyorlar. Yani nerede bir insanlar toplamışlar, Allah'ı zikrediyorlar. Nerede bir grup, bir cemaat var, onlar Allah'ın zikri için toplanmışlar. Onların maksadı odur. Feyze vecedu, o melekler gördükleri zaman kavme bir topluluk, o topluluk yeskurun Allah azze ve celle, Allah aziz ve celil olan Hazreti Allah Celle Celaluhu zikrediyorlar. Tenadev, o melekler sesleniyorlar, nida ediyorlar. Helummu ila hacetikum, ihtiyacınıza gelin. Yani demek ki onu gören melekler, onu görmeyen melekler sesleniyorlar. Hani bunun, bunun için dolaşıyordunuz, bulduk, buyurun gelin. Feyhuffunehum bi ecnihatihim, kanatlarıyla o topluluğu kuşatıyorlar ile semai dünya, dünya semasına kadar. Evet. Feyeseluhum rabbuhum, o meleklerin Rabbi Hazreti Allah Celle Celaluhu onlara soruyor. Ama halbuki de ve huve alem, onlardan daha iyi biliyor. Yani daha iyi bildiği halde meleklere soruyor. Ma yekulu ibadi, kullarım ne diyor? Kal sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki yekulun, o melekler diyorlar ki yusebbihuneke, bu toplanan kulların seni tesbih ediyorlar. Ve yukebbiruneke, sana tekbir getiriyorlar. Ve yahmaduneke, sana hamd ediyorlar. Ve yumeciduneke, sana mecd ediyorlar. Feyekul, Hazreti Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki her rauni, onlar beni gördüler mi? Feyekulune, melekler derler ki la vallahi ma rauke. Yok ya Rabbi, onlar seni görmediler. Feyekul, Allah Teala buyuruyor ki keyfe lev rauni, şayet beni görselerdi nasıl olurlardı? Kal sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki yekulune, melekler diyorlar lev rauke, yani ya Rabbi eğer seni onlar görselerdi kânû eşedde leke ibade, sana daha çok şiddetli bir şekilde ibadet ederlerdi. Ve eşedde leke temcide, sana daha şiddetli bir şekilde mecd ederlerdi. Ve akse leke tesbiha, sana daha çok tesbih ederlerdi. Yekul <clears throat> sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki femâze yes'elûn, O kullar benden ne istiyor? Allah Teala diyor. Femâze yes'elûn. O melekler, e, o kullar benden ne istiyor? Kal sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki yekulûn, melekler cevap olarak Allah'ın sorusuna yes'elûneke el cennet. Allah senden cenneti istiyorlar ya Rabbi. Kal yekul ve hel ravaha. Onlar cenneti gördüler mi? Kal yekulûne la. Melekler diyorlar ki yok ya Rabbi. Onlar cenneti görmemişler. Vallahi ya Rabbi ma ravaha. Onlar cenneti görmemişler. Kal yekulu keyfe fe keyfe lev ra'avha. Şayet görselerdi nasıl olurdu? Kal yekulune lev ennehum ra'avha. Eğer şayet onlar cenneti görselerdi kânu eşedde aleyhi hirsan, daha hırslı olurlardı. Ve eşedde leha taleben, daha çok onu talep ederlerdi. Ve azame fiha ragbe, daha çok ona rağbet ederlerdi. Kal bu sefer yine Allah Teala buyuruyor ki femimme yetavvazun, o kullar neyden sığınıyorlar, neyden çekiniyorlar? Kal yetavvazune minen nar. O kullar cehennemden sığınıyorlar. Kal feyekul ve hel ravaha, onlar cehennemi gördüler mi diyor Allah Teala. Kal yekulune la vallahi ma rahu. Onlar cehennemi görmemişler. Feyekul keyfe lev ravaha, şayet görselerdi nasıl olurdu? Kal yekulune lev ravaha, eğer şayet onu görselerdi cehennemi kânu eşedde minha firaren, oradan daha çok kaçarlardı. Ve eşedde la mehafeten, ondan daha çok korkarlardı. Kal feyekul, Allah Teala der ki feuşhidukum, o meleklere diyor sizi şahit ediyorum. Enni kad gafertu lehum, muhakkak ki ben onları bağışladım. Kal yekulu melekun minel melaiketi, meleklerden bir melek diyor ki Allah Teala'ya fihim, o seni zikredenler kişilerin arasında fulanun falan kes var, leyse minhum, onlardan değil. Yani o zikir için oraya gelmemiş. Ve inneme câ li hacetin, bir ihtiyacı vardı. O ihtiyaçtan dolayı oraya geldi. Kal feyekul, Allah Teala der ki humul culese, yani onlar öyle bir topluluktur ki o zikredenler la yeşka bihim celisuhum, onlarla beraber oturan şakî olmaz, bedbaht olmaz. Onun da eli boş dönmez. Yani o da onlarla beraber olur. Aynı Kıtmir gibi. Ashab-ı Kehf'le oldu. Kıtmir o da cennete giriyor. Yani bizim atalarımızın dediği gibi bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Yani salih insanların kalbinde olmak, onların duasında olmak, onlara yakın olmak her zaman ne yapar? İnsana kar getirir. Mevlam salihlerden eylesin. Salihlerin şefaatine nail eylesin. Cezakumullahu hayran.